Dikkat et.
Büyüyünce seni tırmalayacağım.
Kulağı, kulağına gelmesin. Heh, şöyle bak. Şöyle yapıyorsun, kulağa gelmiyor. Şöyle kapatıyorsun kulağını.
Tamam.
Şöyle. Hı.
Götünde.
Hı. Köpük kalırsa şey olur.
Hı hı.
Hmm, kaşıntı yapar yavrum. Şöyle şöyle. Hı. Kuyruğuna muyruğuna kadar. Kulaklarını aşağı indir. Hı. Aşağı indir kulaklarını.
Oh mis gibi oldun benim kızım ya. Mis gibi oldu benim güzel kızım.
Ha, iyi, fazla da sıcak değil zaten. Hı. Bir de karnını çevir kuzum. Karnını da şey yap.
Mis gibi mi olmuş benim bu? <laughs> Göbüşe bak göbüşe. Ya ben bunun göbüşünü yerim ya.
Uy, uy.
Bu sudan çok hoşlandı. Niye?
Vallahi seviyor mu acaba? Gerçekten değil mi kız?
He.
Uuu, hoşuna gitti vallahi. Doğru. Hı, şöyle. Tut kuzum orayı. Heh.
Yeter ya.
Heh, dur.